Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, bugün sizlerle beraber ne yapıyoruz anne?
Ne yapıyoruz Metin Ali? Arkadaşlar biz bugün Metin Ali'nin maçına gidiyoruz. Metin Ali'nin bugün maçı var ve bugün benim için oynayacak.
Evet arkadaşlar.
Nasıl oynayacaksın Metin Ali?
Güzel oynayacağım.
Çok güzel oynayacaksın.
Evet.
Şahin sence kaç atar?
Bu maç biraz kıran kırana geçebilir bu maçta.
Ya.
Onun için Metin Ali'den en az bir e, iki tane gol bekliyorum. E, yani kaleye doğru gitti, şut çekerse iki tane ve daha fazla da atabilir. Ama maç gerçekten rakip de güçlü. Kıran kırana geçen bir maç olur. Dostluk kazansın diyoruz. Tabii ki öncelikle bizim kazanmamızı istiyoruz.
Evet, öncelik biziz. Öncelik Metin Ali.
Bence iki asist yapacağım, sıfır gol atacağım.
Ya niye oğlum, hedefini yüksek tut ki güzel yapasın. Anladın mı anneciğim?
Bir gol bir asist.
Bir tamam hadi anneciğim. Arkadaşlar yollardayız. Metin Ali'yi maça götürüyoruz. Hadi bakalım. Hadi başarılar diliyorum anneciğim.
Başarılar.
Yeni yeni çıkıyorlar. Şey yapmıyorum da. Tanımıyorum. Başlayacak şimdi bizimkiler de. Başladı. Hadi Meto hadi.
Penaltı çizgisine. Penaltı çizgisine.
Hadi Meto kurban ol. Çok uzağa gitti.
Evet, maç değerlendirmesini alalım.
Hadi Metin Ali. Ama Metin Ali çok güzel oynadın. Tebrik ederim.
Maç
Altın golü de sen attın.
maçın değerlendirmesini alalım Metin Ali. Ne diyorsun? Eksikleriniz neydi?
Hadi terliğini giy de gidelim anneciğim ya.
Çok yorgun Metin Ali maçtan sonra. Perişan. Çok koştun ama sen. Tebrik ederim. Çok da güzel oynadın oğlum. Sonuna geldik. Metin Ali'yi tebrik ediyorum.
Evet, maçın değerlendirmesini alalım. Metin Ali, sana göre nasıldı?
Evet, sence nasıl? Evet ya Metin, bizi senden dinlemedik. Sence nasıldı maç?
Kötüydü.
Kötü değildi.
Tamam, sen önce bir neler
Evet, kötüydü.
Hayır, bizim takıma karşı.
yapmamız lazım? Evet, ne yapmanız lazım? Eksikleriniz neresi?
Eksi ee, e,
Ama sence nasıl yapabilirdiniz daha?
ha, daha hızlı olabilir.
Hızlı mı?
Tamam, ne yapmanız lazım? Eksikleriniz nerelerde? Futbolcularda mı? Eksikler nerede? Hangi kanat? Hangi, orta saha mı?
Bence eksik yok.
Defans mı?
Sadece biraz hızlı olsa güzel olur. Eksik şu an hiç yok da hızlı olsaydı.
Yok, bence sizin eksikleriniz, bak bana göre ben söylüyorum.
He.
Sizin eksikleriniz mesela forvet ya.
He.
Onun bitiriciliği yok. Topa alışı yok. Sürekli top ona kendini atıp faul almaya çalışıyor.
He.
Tamam mı? Bak. Onunla uğraşacağına topla oynasa daha çok şey yapacak. Bu bir. İkincisi, orta sahada, tamam mı? Çok hantal duruyor. Toplarla alakası yok. Yani top geçtiği zaman oturup bekliyor. Şimdi orta saha oyuncusu bu şekilde olamaz. E bir de kırk altı orta saha biraz daha böyle canlı olsa, size ara pası verse, sizi kaçırsa daha güzel olacak ve siz daha pozisyona girmiş olacaksınız. Defansta defans mesela bir tane daha defans ve orta saha biraz daha iyi olsa ileri atağınız biraz daha iyi olacak. Ve o da sizi maçı daha iyi, skoru daha iyi bir skor yapmanızı sağlayacaktır diye düşünüyorum.
Sence doğru mu babamın teşhisi? Diye.